Tamam.
Yani ilk defa geldik. Gayet keyifli. Ben geçen hafta Erciyes'teydim. Yani kıyaslanamaz bile buranın güzelliğiyle. <laughs> Ya o Bozkır'ın nasıl diyeyim şeyi, buzu. O yüzden gayet memnun kaldık. Ama hani bir tavsiye aldık şey anlamında. Ocak sonu, daha doğrusu Ocak ortası, Aralık sonu falan gel, gelirseniz daha iyi olur diye. Seneye umarım daha uzun gel- gelme şansımız olacak.
Şu an hava şartları da uygun ya.
Tabii tabii. Evet evet bence gayet iyi. Hani bir de ekonomik anlamda da gayet başarılı yani. Hani uçak bileti, otel, hani bunlar Uludağ'dan falan çok daha ucuza geliyor yani ve herkese tavsiye ediyoruz burayı.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Kayak merkezini nasıl buluyorsunuz?
Ee, Sarıkamış Kayak Merkezi bence Türkiye'deki en iyi kayak e, merkezi. Çünkü buradaki kar kalitesi Türkiye'de diğer hiçbir pistte olmayan kristal kar kalitesine sahip. Ve bu da e, kayakçılar ve snowboardçular için özellikle önemli anlamda fark yaratan bir e, detay. E, ben bu yüzden her sene e, en az iki veya üç defa blok tatil olarak Sarıkamış'a geliyorum.
Yani şu an hava şartları da güzel zaten. Yağış, Kayak, kayak.
Evet, evet. E, ayrıca hani ormanlığın sık olması aslında e, rüzgarı da pistte çok ciddi rahatsız etmeyecek şekilde hani tatlı tatlı e, geçiyor. Hani rahatsız etmiyor kesinlikle bu, burada rüzgar. E, o yüzden pistlerde çok rahat bir şekilde sis de olsa, rüzgar da olsa e, gün bitene kadar kayabiliyoruz.
Sarıkamış Kayak Merkezi'ni nasıl buluyorsunuz?
Ee, gayet güzel.
Türkiye'nin her yeri bir cennet ama Sarıkamış Kayak Merkezi ayrıca bir cennet. Kış sporları olarak ben e, Kayseri, Erciyes ve Palandöken'e gittim ama hiçbir yerde Sarıkamış'ta aldığım tadı alamadım. Gayet güzel bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Hava şartları da güzel şu anda.
Aynen, hava şartları da gayet güzel. Bazen e, yani hava çok soğuk olmuyor, normal. Yani gayet güzel. Yani elverişli bir ortam.